Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp'ta silinen mesajlar nasıl geri getirilir onu göstereceğim. Öncelikle henüz değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, e, silinen mesajlar, fotoğraflar, videolar, ses kayıtları, zip dosyaları, Excel dosyaları, bütün dosyaları geri getirme, sesli arama, görüntülü arama geçmişini geri getirme, durum geçmişini geri getirme. Sadece sizinki değil, başka birilerinin durumlarını bile geri getirebilirsiniz. Yani şu şekilde mesela arka, diyelim ki Ahmet diye ekli olan birisi sizde durum attı. iki yıl sonra bunu yaptınız. iki yıl sonra o attığı durumu görebileceksiniz. Kendi telefonunuzda, WhatsApp'ınızda. Eski durumlar diye. Hiç silinmeyecek, hep orada kalacak. Ee, neyse arkadaşlar, daha uzatmadan direkt videoya geçeceğim. Öncelikle başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Şimdi bu program istemiyor, kişisel bilgi istemiyor, hiçbir şey istemiyor. Direkt WhatsApp içinden olacak. Sağ üstteki üç noktaya tıklıyorsunuz. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Burada hesap, gizlilik, avatar, sohbetler kısımlarını gördünüz zaten. Hepinizde gözüküyor. Belki bazılarınız da farklı bir yerdedir. Bakın şurada sohbetler kısmı var ya. Sohbet yedeği olmasına gerek yok. Hiçbir şekilde yedek olmasına gerek yok. Yedeklenmeden de bütün geçmişi geri getirebilirsiniz. Yıl farkı yok diyebiliyorum. Bilmiyorum o kadarını çünkü bende karışık geliyordu. Bir üç yıl öncesi gelmişti. Bir kere dört yıl öncesi gelmişti. Bir de bir kere de bir ay öncesi mi, bir yıl öncesi mi gelmişti. Neyse arkadaşlar, yapacağınız şey çok basit. Gizlilik kısmına geliyorsunuz. Burada bir şey bulamayınca geri çıkıyorsunuz. Ee, hesap kısmına geliyorsunuz. Burada iki doğru, e, adımlı doğrulamaya geldikten sonra burada kapat kısmına gelin. Eğer ki aktifse kapatın. Eğer ki aktif değilse zaten bu şekilde aç kısmı olacak. Şimdi buraya geldiğinizde aktif et yazıyorsa, yani aç yazıyorsa açın. Aç değil de kapat yazıyorsa kapatıp tekrar açın. Açtığınızda şifre isteyecek. Ben şifremi birden bir iki üç bir iki üç yapıyorum. bir iki üç bir iki üç. Tamam, ileri. E-postayı zaten kendi Gmail'imi yazıyorum. Tamamladım. İki adım doğrulama tamamlandı. Şimdi buradan bir tane geri çıkıyorsunuz. Bir tane daha geri çıkıyorsunuz. Buraya geldikten sonra hesap kısmına gelip hesap bilgilerini talep et diyorsunuz. Buradan raporu talep et dedikten sonra bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinde, yani şu an ayın kaçındayız? yirmi dokuz Mart'tayız. Ocak, Şubat, Ocak, Şubat daha bir, iki, üç. üç gün sonra geliyor rapor hesaba göre de. Aynı zamanda burada zaten üç günde gelecek yazıyor. Burada rapor mesajlarınızı içermez yazıyor. Burada çünkü yazmasının sebebi, ee, yazmasının sebebi kodlamadan oluşması. Ben sıçtım arkadaşlar, bekleyin. Neyse arkadaşlar, kaldığım yerden devam edeyim. Ee, bu rapor mesajlarınızı içermez dedi. Az önce takıldım çünkü o yüzden karıştırdım. Karıştırdığım için takıldım hatta. Bu rapor mesajlarınızı içermez dediği şeyde de şunu söylüyor arkadaşlar. Ee, P D F dosyası gelecek. P D F dosyasında mesajlar yazmıyor. Sadece kod yazıyor. Bu kodla WhatsApp'ı birleştirdikten sonra bütün mesajlarınız silinmemiş gibi duracak. Hatta mesela Ahmet kişisinden yine örnek vereyim. Ahmet'le konuşmanız var diyelim. Bu raporu talep ettikten sonra Ahmet'le konuştuğunuzda aynı sohbet birleşmez. Ahmet E, yedek diye birleşir. Yani yeni, yani yedek yazmayacak, yani örnek bir şey söylüyorum. Karışık bir şey yazar. Onu ben bilmiyorum. Karışık şeyler yazıyor. Yani örnek veriyorum. Ahmet'le konuşma sohbetiniz durur ama eski sohbeti geri geldiğinde farklı bir sohbette Ahmet yedek yazıp da bütün sohbetler orada kalır. Yani herkesin yedek olarak ismi oluşur. Bütün sohbet, silinen mesajlar geri gelmiş olur. Yani hiçbir şekilde orijinal WhatsApp'ınızı etkilemez. Ya da orijinal sohbetlerinizi etkilemez. Bütün hepsi geri gelir ama. Bu şekilde arkadaşlar üç gün içinde geri gelecek. Geldikten sonra işte P D F'i WhatsApp'a aktaracaksınız. Bu kadar. Abone olun çünkü bu bilgiyi kimse size vermez. Video dört dakika oldu, benim de işim bitti.